Bugüne kadar dünyada milyarlarca insan yaşadı. Bu insanlardan bazıları yaptıkları ya da yapmadıklarıyla dünyaya yön verdi. Kimileri tüm hayatımızı kolaylaştıracak icatlar yaptı. Mesela Wright kardeşler. Uçağın icadı. Haftalarca, hatta ne haftalarcası, aylarca gideceğimiz yollar artık saatlere indi. Ya da elimizden düşüremediğimiz, şu anda da birçoğunuzun beni izlediği telefonun icadı. Sadece hayatımızı kolaylaştıracak icatlar yapan kişiler mi dünyayı etkiledi? Hayır, kimileri dünyayı yok edecek bombalar yaparak dünyayı etkiledi. Tabii ki de bomba denince akla ilk gelen bomba atom bombası. dokuz ülkede olan atom bombası hiç beklemediğiniz bir anda hayattan sizi ya da sevdiklerinizi koparabilir. Tabii İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir daha hiç kullanılmasa da böyle bir ihtimal her zaman var. Dünyayı sadece iyi ya da kötü icatlar yapan ve bu icatları iyi ya da kötü bir şekilde kullanan kişiler etkilemedi. Hatta mucitlerden, bilim adamlarından daha fazla dünyayı etkileyen kişiler var. Tahmin edebildiniz mi? Tahminleri yorumlara bekliyorum. Bu kişiler tabii ki de peygamberler. Peygamberler bu dünyayı en fazla etkileyen kişiler. Peki mucitler dedik, bilim adamları dedik, peygamberler dedik. Peki başka bu dünyayı etkileyen kişiler kimler? Bu soruya bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Michael Hart, Dünyaya Yön Veren En Etkin yüz İsim kitabında cevaplıyor. Cevaplamakla kalmıyor, tahmin edebileceğiniz üzere bu videonun da ilham kaynağı oluyor. Evet, bugün sizlere Michael Hart'ın ilk on isminden bazılarını bu videoda bahsedeceğim. Sizler de Michael Hart'ın ilk yüz ismini merak ediyorsanız açıklamalar kısmına koyduğum linkten Wikipedia'ya gidip bakabilirsiniz. Belki siz de yorumlar kısmına üç beş kişilik bir liste yaparsınız. Yorum yaparken like'ınızı atmayı da unutmayın. onuncu sırada Albert Einstein var. bin dokuz yüzlerin ilk yarısında yaptığı matematiksel çalışmaların sonucu olarak türettiği görelilik teorisi ve beraberinde getirdiği kütle enerji eşdeğeri olan E eşittir M C kare denklemi, kuantum matematiğini ve uzay zaman kavramlarını anlama yolunda bilim ve fizik dünyası için büyük bir adım oldu. Sen Albert Einstein'ı ilk on kişilik listeye koyar mıydın? yedinci sırada Cai Lun var. Adının telaffuzunda çok bir fikrim yok ama Cai Lun, insanoğlunun bilgiyi depolaması yolunda en temel materyal olan kağıdı icat etti. altıncı sırada Aziz Paulus var. Hristiyan inancı için önemli bir değer olan Paulus, havari ve ilk Hristiyan misyoneriydi. Uzun uğraşlar sonucu İsa'nın öğretilerini Yahudi topraklarının dışına yayarak Hristiyanlık inancının temelini atmış, İnancı çok uluslu bir din haline getirmiş ve Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlaşmasında kilit bir rol oynamıştır. Dördüncü sırada Buda var. Günümüzde dünyanın en büyük dördüncü dini olan ve beş yüz milyondan fazla takipçisi bulunan Budizmin kurucusu olan bir filozoftu. Aynı zamanda eski dönemin Hindistan'ında ruhani bir önder ve öğretmendi.